Ratatatan. Türkiye'nin geleceğini Erdoğan mı yönetecek, İmamoğlu mu? Hangisi büyük lider? Başlıyoruz. Ali ve ben çalıştık. Evet. Sol köşede e, Ekrem İmamoğlu, sağ köşede Recep Tayyip Erdoğan ringe çıktılar ve bu ringde biz de onları tartalım. Siz de oylarınızı kullanın. Efendim, birinci kriterimiz şu. Hangisi daha iyi dini kullanıp Kur'an okuyor? Sayın, bir dakika Ali ya. Yan yana koy o zaman onları, ben yorum yapayım. Tıkkı tıkkı ata biner gibi anlatalım meseleyi, kriterleri anlatalım. Recep Tayyip Erdoğan, önce ondan başlamamız lazım. Öncesi o. Gönder Recep Tayyip Erdoğan'ı. Evet. Recep Tayyip Erdoğan alnı secdeye değmiş, İmam Hatip'te okumuş, elinde mikrofon, üniversite diploması yok, kafasında takke, çeşitli zamanlarda Cumhuriyet'in cenaze namazını kılabilecek yeteneklere e, haiz. Dönelim İmamoğlu Ekrem. Kendisi de başta Eyüp Sultan olmak üzere e, elinde mikrofon, İmam Hatip mezunu değil. Onun da e, bir diploması e, var mı yok mu e, belli değil. E, kendisinin iki yıllık bir diploması olduğu söyleniyor. E, o da Arapça e, okuyabiliyor. E, kendisi Kandil, e, Kandili İslam dininden bir haber herhalde. Kandili dini bir gün zannediyor. Öyle bir özelliği var. E, ya da bilerek yapıyor. Kendisi aynı zamanda Erdoğan'a göre bir adım daha ileri gidebilerek makamında açılışta Kur'an okutuyor. Şimdi ilk soruyu soruyoruz. Hem Kur'an okuyup hem de makamında Kur'an e, okutarak görevine başlayan İmamoğlu mu dini daha iyi kullanır? Yoksa başında takke Erdoğan'ı görelim. Başında takke, başında takke, e, çeşitli yerlerde e, Cumhuriyeti e, ruhuna El Fatiha diyen Erdoğan mı daha çok dini kullanır? Benim oyum İmamoğlu'na, çünkü daha ileri e, gitmeyi başardı. Yani hem makamında okutuyor, hem Eyüp Sultan'da okutuyor, hem dini sebeplerden dolayı konser yasaklatıyor. Fakat Erdoğan'ın bir adım geçebileceği şöyle bir durum var. Erdoğan'ın elinde Kılıç Kalkan ekibinden mezun olmuş, e, minareye çıkmış böyle elinde kılıç olan ve İsmail Haniye e, gününde de oraya çıkan Diyanet Holding diyor e, Şeref Bey, Şeref Oğuz Bey. Diyanet Holding'in C E O'su Ali Erbaş gibi bir e, koz var. E, dolayısıyla şeye döndüğümüz zaman, e, baktığımız zaman e, Erdoğan'ın e, bu tablosuna baktığımız zaman aynı zamanda Ayasofya'yı da fethetmiş durumda. Şimdi Ayasofya'da koyduğumuz zaman acaba oyumuz Erdoğan'a mı kayar diye düşündüm. İkinci maddeye geçelim. Bu dini kullanmanın bu aşaması. Evet, Sayın Cumhurbaşkanı e, yanındaki arkadaşlarla birlikte e, hacda e, suratındaki ifade e, ağırbaşlı, yanında e, sakallı ve bıyıklı arkadaşlar, öndeki beyi tanıyamadım. Daha bedevi gibi birisi o. E, bakıyoruz. E, bu fotoğraf e, servis edildi. Önemli bir fotoğraf. E, bir mağrur e, tavrı var. Bu fotoğraf mı? Hac'taki bu fotoğraf mı daha iyi bir fotoğraf? Yoksa İstanbul e, Belediye Şehir Emini e, Ekrem Bey mi? Şimdi bakın, Ekrem Bey, herkes önüne bakıyor. Kalabalıkta bir şeyler e, okuyorlar. Orada Kur'an okumuş olabilirler ama emin değilim okuyanların öyle olduğuna. Kalabalık içinde Ekrem Bey'in pozu, Ekrem Bey'in pozu fevkalade e, anlamlı. Fakat e, pozda insanda kuşku uyandıracak bir durum var. Babacığım ben buradayım, hacca da giderim, Kur'an'da okurum, vals de yaparım, dans da ederim tadında. Erdoğan daha ağırbaşlı. Şimdi böyle taktisyen bir bakış mı yoksa Erdoğan'ın bakışı mı bilemedim. Oylamadaki ikinci kriter bu. Siz yapacaksınız. Hangisi daha iyi dini kullanıyor? Bir de tabii şıklık meselesi var. Hangisi hacda daha şık? O meseleye de bakmamız lazım. Ee, ekipler de var. Üçüncü kareye geçelim şimdi. Evet, bunlar Erdoğan'ın gazeteci ekibi mi? Ali, göremiyorum, yoksa siyaset ekibi mi? Erdoğan'ın gazetecileri. Evet, Erdoğan'ın gazetecilerine e, bakıyoruz. Bir yürüyüş halindeler Erdoğan'ın gazetecisi. Bir de Erdoğan'ın uçağı var. Gazeteciler o uçağa da biniyor. Bunlar da Ekrem'in e, tatil çantasından çıkanlar. Bir daha dönelim. Öteki Erdoğan'ın e, tatil çantasında olanlar e, bunlar. E, Beriki, Beriki e, Roma'ya giden e, gazetecilik mesleğinden vazgeçip e, Ekrem İmamoğlu'nun kulu olmayı e, seçen, bunlar da ironi yaparak söylüyorum. E, ötekiler e, Erdoğan'ın ev zencileri, bunlar da Ekrem'in ev zencileri. İroni yapıyorum, tekrar altını çiziyorum. Evet, hangisi daha iyi? Şimdi bir haber aldık. E, o haberde şöyle. E, Erdoğan gazetecilerini uçakta falan gezdiriyor ama gittikleri yerde konaklama paralarını şirketin verdiğini. Çaylar şirketten efendim. Öyle olduğunu gördük. Buradaki ev zencilerinin, ironi tekrar söylüyorum. Bunların şeylerini, e, uçak paraları da dahil her şeyini Ekrem karşılamış. Son İstanbul evi meselesinde görünce şu mesele oldu. Ekrem'in gazetecilere daha iyi davrandığını anladık. Erdoğan'ın gazetecileri parayı e, şirketten alıyorlar. Ekrem'in gazetecileri ise Ekrem'den alıyorlar. Şimdi Erdoğan'ın başka bir avantajı var. Erdoğan tüm Türkiye'nin sahibi olduğu için patronlara oradan ihale veriliyor. Ekrem şimdilik İstanbul'un sahibi olduğu için o İstanbul'dan ihale veriyor. Ama hangisi daha bonkör? Bir bakalım e, şeyin. Keşke Erdoğan'ın uçaktaki gazetecilerini de alsa. Onun uçağı var. Heh, Erdoğan'ın uçağı var. Ekrem'in yok. Ekrem'den bir görelim. Ekrem'in de arabası var galiba. Heh. Şimdi burada baktığımız zaman tabii biri e, büyük şehir, biri e, büyük ülke. Ekrem e, gazeteci olarak Nagihan Hanım'ı götürmüş. Akif Beki'yi götürmüş. Ekrem'in e, Murat Ongun'u var. Erdoğan'ın Fahrettin Altun'u var. Şimdi tabii hangisi daha makbul? E, bakalım öteki tarafa da. Biri arabaya sıkıştırmış, uçağa koymamış. Bu uçağa koymuş. E, yalnız ötekinde e, e, kadın oranı daha fazla, daha eşitlikçi. Burada erkek oranı daha fazla. Bilemedim. Oyunuzu kimden yana e, kullanacaksınız? İkisi de e, böyle şeyler yapmış. Murat Ongun, Fahrettin Altun. Fahrettin Altun ciddi anlamda yasaklama gücüne sahip. İsterse YouTube'u da yasaklıyor, Instagram'ı da yasaklıyor. O yüzden Fahrettin mi yoksa Murat mı meselesi e, önemli. Ona da bir bakacağız burada. Bunu da geçelim. E, burada da oylamada etkili olacak. Erdoğan'ın burada bir avantajı var. Erdoğan'ın e, pötü kare, yok pötü kare değil, kareli e, bir e, ceketi var. Bu bütün ekibe de giydiriyor. Şıklık meselesine baktığımız zaman Ekrem'i görelim. Ekrem'i görelim. Ekrem de e, ceket giyiyor. Şimdi markaları bilemiyorum ama Ekrem'inki bence orada daha fotoğraftan mı daha şık, şık görünüyor. Ekrem bir de genç olduğu için, fakat o görevde olmak için masa örtüsü giymek birinci kural. Bir daha dönelim. Evet, bakalım. Ama burada Erdoğan'ın bir e, önemi var. Modada önderlik e, yapıyor. Haftaya salı günü Barbaros Şansal bizimle olacak. Bunu da sorarız kendisine. Hangisi derseniz ben burada Erdoğan'dan yana kullanırım. Çünkü öncü. Öncü. Yani heh, öncü. Baktığınız zaman bu ceketler moda. E, A K P'liler tek tip giyiyor. E, aynı zamanda da C H P'de sirayet etti. Özgür de giyiyor. Ekrem de giyiyor. Bu da oylamada fevkalade etkili olacak. Devam edelim. Devam edelim. Bitti mi? Aa, en zevkli yerindeydik. Efendim e, bitmiş biraz, işte böyle bir şey yapmışlar. Yani e, hitabet konusunu e, sonra konuşuruz. Ona da bakacağız. Şimdi bizim seçtiğimiz hangisi daha çok e, dinci, hangisi e, masa örtüsünü daha güzel giyiyor, efendim e, hangisinin gazetecileri daha mutlu, hangisi daha çok para veriyor. Bir de Ali'nin almadığı, Fırat'ın halt etmesi. Onu bulursan sevinirim.
Erdoğan'ın Amerika'da binaları var. Binaları var. Bir de Erdoğan'ın Muhammed Ali'den aldığı bir çiftliği var. E, yani A K P iktidarının. E, fakat şeyin, e, Ekrem'in henüz sadece bir Türk e, şeyde olimpiyat evi var. E, ama genç, onun da olur. Nazar etme ne olur? Çalış senin de olur değerlendirmesi var. E, birazdan bir iki dakika içinde Tansu Bey'e bağlanacağız. Dönüşte oylama sonuçlarını açıklayacağız hep beraber. Oylama şöyle yapılmıyor. Siz fikirlerinizi söylüyorsunuz. Oylamayı öyle yapacağız. Ekrem mi? Ekrem mi? Ee, Erdoğan mı? Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde yarışacakları için e, ikisi de değilli göstermeyeceğiz ekranda. Ekranda. Ekrem mi e, yoksa Tayyip Bey mi? Gerekçesiyle açıklayacaksınız. Evet. Yani Allah aşkına şuna bakın. Cumhurbaşkanı Erdoğan New York'taki yeni Türkiye binasının e, Türkiye binasının açılışını yaptı. Tabii e, bunun dışında bir de Erdoğan'ın Beştepe'de külliyesi, yani sarayı var. Ekrem'in henüz sarayı yok. İstanbul Belediye Sarayı'nda kalıyor. E, o da yeni bir saray e, yapacaktır. Bütün bunlara pek gitmiyor gerçi belediyeye. Rastlayan çok az oluyormuş.